Bana kadar sözleri yani böyle nasıl diyeyim?
Ha, değil mi? Ha, değil mi?
Yani mamule mesela ki sessiz kalması lazım. Benim gözümde mamul ya da konuşamaz. Düşünüyor.
Kişi başı ne kadar? Burası Kanuni Sultan Süleyman zamanında Diyarbakır'ın 12. Vali tarafında İskender Paşa Vali tarafında yapılmıştır. 1551 yılında yapılmış. Bir de Diyarbakır'daki İskender Paşa, Fatih Paşa, Ali Paşa'daki birçok vali konaklarında yapılan gelen valilerin her yaptığı konağın yanında da bir de camiler yapılmış. Bu konağın tam karşısında Diyarbakır 12. Valisi Kanuni Sultan Süleyman zamanındaki 12. Valisi tarafında bu konak yapıldıktan sonra cami de inşa edilmiş. İkisi de 1551 yılında inşa edilmiş. Yani bu konağın tarihi geçmişi Kanuni Sultan Süleyman zamanında 1551 yılında yapılmış. Burası Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restore edildi. Ondan sonra vakıflar tarafında ihalesi yapıldı ve biz de ihaleyi alan ve işleten kişiyiz. Bizim 4 yıldır biz burayı vakıflardan kiraladık. Biz ilk açtığımız zaman her şey güzel işleniyordu. Olaylar ceyran edince sekteye uğradık, mekan kapattık. Ulaşımla alakalı da biz şu an müşterilerden, gelen insanlardan, yerli ve yabancı turistlerden şikayetler işitiyoruz. Yani bu tarihi vakanın bu kadar mehru binaların içerisine sıkıştırılmasından rahatsızlık duyduklarını dile getirdiler. Yani şu an Ulu Cami'nin etrafına baktığın zaman çehresi harika bir görselliğe kavuşmuş. Bizim de isteğimiz, yani bizim tek değil, gelen burayı gören yerli ve yabancı turistlerin isteği de buranın da etrafının bu tarihi yapıyı yakışır bir hale gelmesini istiyorlar. Bu engellerde şu an Diyarbakır Hazreti Süleyman'ın etrafındaki engeller nasıl aşıldıysa, Ulu Cami'nin etrafındaki engeller nasıl aşıldıysa, birçok yerdeki tarihi mekanların etrafı nasıl aşıldıysa bu engeller de o öyle aşılır yani.